Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Mustafa, faiz artırımı oldu dün. Bu bir daha bir değerlendirelim. Faiz artırımı piyasaları nasıl etkileyecek? Doları, borsayı, emlak sektörünü, bu konuyu bir daha bir masaya yatıralım bugün.
Faiz artırımı öncelikle kısa vadede çok güzel bir şey yaptı. Sonuçları bilmiyorum takip ediyor musunuz ama dolarda on beş kuruşluk bir gerileme var. Önlenemeyen bir yükseliş vardı. Bunu durdurdu.
Hı hı.
Üstüne on beş kuruş artıya geçirdi seni. Sana bayağı bir zaman kazandırdı. Bayağı bir bunu baskılamak için satman gereken milyar dolarları sattırmadı. Ve piyasa faizinden bahsediyordum ya. on dörttü. Dün toplantıya girmeden önce on dört civarında bir piyasa faizi vardı. Piyasanın kullandığı faiz. Biz şimdi toplantıdan sonra iki yüz baz puan artışa gittik. Normalde matematiksel olarak piyasa faizinin de artması gerekiyor gibi düşünür değil mi insan?
Evet.
Öyle olmadı. on üçlere geldi. on üçe yaklaşıyor şu anda. En son baktığımda on üç yirmilerdeydi. Piyasa faizi on dörtten aşağıya tepki verdi. Sen iki yüz baz puan sekiz yirmi beşi yukarı çıkardığın için.
Evet.
Buradan anlatabiliyor muyum?
Algının
Ee, aslında bu algı değil. Piyasa diyor ki sen bana bir adım at, ben de sana bir adım atayım. Hep dedik ya, piyasayla kavga edemezsin. Piyasayla kavga edersen sen so- şeyli çıkacaksın, zararlı çıkacaksın.
zararlı çıkarsın.
Ki çıktık bugüne kadar. Ve küçük bir adım attık iki yüz baz puanlık. Piyasada sana dolarda, daha doğrusu T L'nin kıymetlenmesi açısından bir adım attı. Borsa şu anda coşkun yüz on üç binler seviyesine geldi. Bu tarafta efektif kullandığın faiz aşağıya indi, on üçlere geliyor. Yani piyasa faiz açısından da biraz rahatladı. Gördün mü faydaları?
Ya ufacık bir şey hadi. Ne olacak demiştik ilk.
Kafamı kurcalayan ya da herkese aslında daha önceki faiz artırımı sürecinde de, daha doğrusu faiz kararı sürecinde de söylemiştik ya, artması lazım, art. Ya bir ay önce şu iki yüz baz puanı yapsan eline mi yapışırdı sorusunu bir düşünelim ya. Sen bir ay önce yapacaktın sadece bunu. Arada katlanacağın birçok maliyetten kurtulacaktın. Belki dolar bu seviyelere hiç yaklaşmayacaktı. Piyasan daha canlı olacaktı. Faizin de on dörtlere vurmayacaktı.
Neyi ne zaman yapılması gerektiği, yani atılan adımın zamanında atılmasının önemi de burada ortaya çıkıyor. Ha yine kötünün iyisi. Çok şükür ki dün yaptılar.
Burada olmayabilirdi.
Yani dün yapmasaydı bugün bu rahatlıkla, bu relakslıkla burada oturamıyor olacaktık. Benim tişörtün rengi kırmızı olacaktı. Belki siyah olacaktı. Şimdi bu neye nasıl yansıyacak? Kısa vadede zaten finansal piyasalara hızlıca yansımasını gördük. Ama sadece bunu yaptık diye yan gelip yatarsak muhtemelen birkaç gün içerisinde yine aynı sorunlarla karşı karşıya kalmaya devam ederiz. Yani aspirini attın, ağrını kestin. Ama şimdi bir şeyler daha yapman lazım. Artık şu dolar satma, dolar baskılama için dolar satma yöntemini kullanmaktan, boşa döviz heba etmekten bir vazgeçmemiz lazım. Hep diyoruz ya, bir reform, bir yapısal reform, yapısal değişikliklere gitmemiz lazım. Daha disiplinli bir para politikası ya da bütçe politikası güdüyor olmamız lazım. Artık şu inşaat sevdamızdan vazgeçiyor olmamız lazım. Yani şu döktüğümüz emeği, şu verdiğimiz, kaybettiğimiz parayı betona kaybetmekten, betona gömmekten vazgeçmemiz lazım. Bu bizi artık bir yere götürmeyecek. Eğer bunu yapmazsak, yani bu düzenlemeleri, yeni bir ekonomik program, gerçekten program gibi program koymazsak ortaya, gideceği limanı bilmeyen gemiye hiçbir rüzgarın faydası olmayacağı gibi bu iki yüz baz puanında.
Hem kısa vadeli hedefler.
Evet bak, bu söylediklerimi yapmazsak birkaç ay sonra yine faiz artırımı isteyecek piyasa. Yine bunu yapmak zorunda kalacak. Biz faiz aşığı değiliz ki, matematiksel olan doğru olduğu için ve bu faiz artırımının doğru olduğunu düşündüğümüz için bunun yapılması gerektiğini söyledik. E şimdi etkilerini kısa vadede görüyoruz. Ha üstüne de adım atmaya devam edersek, güven vermeye devam edersek iklimi belki tersine çevirebiliriz. Durum çok zor ama umutsuz da değil. Ee, üzül, üzülerek mi söylüyorum? Üzülerek söyleyeceğim herhalde. Daha önce konut fiyatları ile ilgili, konut fiyatlarının geleceği ile ilgili yakın zamanda herhalde on beş yirmi gün falan oldu. Bir video çekmiştik. Konut fiyatlarında balonun sonuna geldiğimizi, enflasyonun ve buna paralel olarak da faizlerin artacağını söylemiştim. Bunu hatta bu böyle olacağını düşünmüyorum, bu kesin olacak demiştim. E, gördük ki oluyor. E, bu faiz ortamında da, yüksek faiz ortamında da insanlar ucuz krediye artık bay bay dediler ve artık para emlağa kaymayacak. Emlağa olan talep tersine dönecek. Doğal olarak arz talep ilişkisi denkleminde de emlak fiyatları bundan muhtemelen en olumsuz etkilenecek sektör olacak.
Yani fiyatlar o şiştiği hızla aşağı inmeye başlayacak. Türkiye'de emlak fiyatları aşağı inmez diye ısrarla oraya yazan arkadaşlar e, bu kez yanılacaklar. Çünkü iki kere iki dört dünyanın her yerinde. Bu da onun gibi.
Peki ekonomide olumlu adımlar atılmazsa, kısa vadeli ve uzun vadeli fiyatlar yapılmazsa, emlak sahipleri, emlak yatırımcıları şöyle düşünmeyecek mi? Yani bu zaten önümüzdeki dönemde yine her şey eskisine dönecek. Bu bir aspirindi.
Emlakın tekrar eskiye dönebilmesi için iki şey olması gerekiyor.
Kredi musluklarının açılması,
Ya heh, ya kredi musluklarının açılabilmesi için de işte faizlerin düşmesi gerekiyor.
faizin.
Ya faizler yine suni olarak baskılanarak düşürülmeye çalışılacak, ucuzdan kredi verilecek. Daha önce milyarlarca dolar yaktığımız gibi yine bir milyarlarca dolar yakma sevdasına gireceğiz müteahhitleri ayakta tutmak için. İki, yine karşılıksız para basımı ve piyasaya para bolluğu sağlanması, likidite sağlanması gerekecek.
Hı hı.
İnsanlar paraya boğulacak. Ya benim elimde para var, ne yapayım diye düşünecek. Ha, bu kadar para varken gideyim ev alayım. Krediler de ucuzken gideyim ev alayım gibi bir mantalitenin içine iki ihtimalinde bir arada oluşması gerekiyor.
Bu da bize evet.
Pandemi sürecinde bu oluştu ama şimdi artık bu ihtimalin oluşması hemen hemen imkansız.
Evet. Zaten onun da sonucu enflasyon olarak dönüyor bize.
Ve bu bir in, ve bu bir intihar olur yani.
Evet.
Ekonomik olarak intihar olur. Bunu tekrar sağlamaya çalışırsak metazori olarak.
Yani zaten evet gerçekten bu çok zorlu bir sevda. Yani bundan dediğin gibi yani acilen vazgeçilmesi gerektiğini ben de düşünüyorum. Katılıyorum o konuda sana.
Ay, aylar öncesinden söylemiştik. Niye söylemiştik? Yani ben demiştim demek için söylemiyorum bunları. Fakat işte sen bir zaman bir şey söylüyorsun. Diyorsun ki ya bak bunlar önümüzdeki dönemde olacak. üç ay, beş ay, bir sene. Önceden öngörüyorsun ve söylüyorsun. İnsanlar o anda sen söylediğin anda rüzgar tam tersinden esiyor. Sen rüzgara karşı işemiş oluyorsun. O adam da diyor ki olur mu canım sen böyle söylüyorsun ama durum böyle. Ya tamam şimdi böyle de bir sabret, bir sık dişini, bir görelim önümüzü, değil mi? E bak şimdi gerçekler bir gün ortaya <laughs> muhakkak çıkıyor yani. Öyle bir kötü huyu var gerçeklerin ortaya çıkmak gibi. E çıktı. Şimdi gene mesela yine erken konuşuyorum belki. Hala emlakta aşağı gidiş yok fiyatlarda.
O zaten bir günde
Stopladı ama düşmüyor. E tabii bugünden yarın olacak şey değil. Ama artık bundan sonra hızlıca, o yüzden ben o ucuz krediler zamanında, bir de ben emlak sektörüne düşman değilim. Müteahhit para kazanıyor diye benim içim parçalanmıyor yani. Herkes kazansın, Allah herkese daha çok versin de öyle bir dünya yok.
Dedik ki o zaman eve ihtiyacın varsa, içinde oturacaksan, ucuz kredide işine yarıyorsa, bir miktarda paran varsa ev al, gir içine otur. O senin hayatını kurtarır. Ama yatırımlık olarak ev alacaksan muhtemelen birkaç ay sonra e, ödediğin parada aynı paraya satamayacaksın demiştim. Hikaye bu.
Evet.
Yani bunu söylememin sebebi emlak sektörüne ya da müteahhitlere düşmanlıktan değil. Yine matematik, yine akıl, yine vicdan.
Şey çok enteresan değil mi ya? Değişik bir ikilem var bak o işin içinde. Birinde ev fiyatları yüksek, faizler düşük. Birinde faiz artıyor, bu sefer de ev fiyatları düşüyor. Yani peşin parası olan aslında bu ortamı bekleyip faizlerin artmasını beklemesi daha mantıklı değil mi?
Aynen öyle. İşte insanı yatırımda başarı kıl, başarılı kılan şey bu senin söylediğin sabra, bilgiye ve akla sahip olmak. Bu bilgiyi sabırla bekleyerek ve aklında süzerek kullanırsan ne zaman ev alman gerektiğini anlayabiliyorsun. Sen krize parayla girersen, şöyle krizi oluşmadan önce biliyorsan, tahmin ediyorsan, hissediyorsan ve krize parayla giriyorsan bu senin için en büyük fırsat.
Hissedip.
Çünkü her kriz bir zenginlik değişimi yaratır. Yeni zenginler doğurur. Kimilerini çok daha zengin yapar, kimilerini fakir yapar. Kimilerini de fakirken zengin yapar. Fakirken derken az parasını büyütür. Önemli olan krize parayla girebilmek. Bu öngörüye sahip olabilmek. Enteresan değil. Aslında bu hayatın bir gerçeği.
Evet. Sistemin gerçeği evet.
Yani yatırımlık ev almış olan varsa bundan üç ay önce beş yüz bin lira, yani üç yüz bin lira etmeyecek eve beş yüz bin lira verip sıfır konut almış ve bundan para kazanmayı düşünen varsa ve acilen satması gerekecekse bundan üç ay sonra o paralara satamayacak. O zaman parası varken emlak değil de dolar almış, altın almış adam o düşüşü bekleyerek o anda emlağa geçerse o yine dolardan kazanacak, üstüne bir de ucuzdan emlak almış olacak.
Dolar alsaydı, altın alsaydı. iki kere iki dört.
Yani şu var, şu hareket hemen hemen tüm finansal enstrümanlarda, tahterevalli hareketi tüm finansal enstrümanlarda, mallarda da öyle geçerli bir durum. Araba hariç, <laughs> arabada denklem bozuldu. Ama ev için de böyle yükselecek, düşecek.
Evet.
Dolar için de böyle. yedi yirmiye vurdu, beş yirmiye geri döndü. Şimdi yedi yetmiş, belki nereye gidecek bilmiyorum. Ama onun da inan ki tahterevallisi olacak.
Evet, arabanın konuşmuştuk faktörlerini. En aklıma gelen belirgin faktörü.
Arabada serbest piyasa koşulları çalışmadığı için
Çünkü bir de işin içinde egolar, zevk ve keyif unsuru da var arabanın içinde.
ihtiyaç da var, e, egolar da var, keyif de var. E, zaten bir mala kıymet veren şey insan davranışları. E, insan davranışları arabaya karşı biraz daha değişik.
Evet.
Öyle olmasaydı yani kıçı kırık bir arabaya bir ev parası vermezdi insanlar. Ama veriyorlar.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Dostlar, anlatacaklarım bu kadar. Varsa bu konularla ilgili sorularınız, e, yüzeysel geçtim çünkü. Yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışayım. Neye nasıl etkileyecek ya da gelecekte ne olacak yönünde. E, eğer o sorulardan video çekmeye değecek bir şey çıkarsa da videoyla da cevap vermeye çalışacağım.
Evet, cevabı uzun olan sorulara genelde video çekiyoruz.
Yani evet, yazarak yazarak anlatamayacağım şeylere video çekmeyi de düşünüyoruz.
Evet. Görüşmek üzere dostlar yeni bölümlerde. Kendinize iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı günler.
Görüşmek üzere.